Değerli misafirlerimiz, ne diyordu şair? Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu memleket bizim diyordu ve işte bir memleket sevdalısı geliyor. Lütfen alkışlarınızla İstanbul ikinci Bölge Milletvekili aday adayı Hüseyin Karakaya. Daha büyük bir coşkuyla, daha büyük bir istekle Hüseyin Karakaya.
Değerli dostlar, yol arkadaşlarım, sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Ben Hüseyin Karakaya. bin dokuz yüz altmış yedi Sivas Kangal doğumluyum. Altı çocuklu bir ailenin en küçük erkek çocuğuyum. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İstanbul Kağıthane Nurtepe'ye geldik, yerleştik. Varoş ki Gecekondu'ya yerleştik. Evliyim, iki kız çocuk babasıyım. Halen Viva Bilgisayar'ın genel müdürüyüm. İlkokul, ortaokul, liseyi Eyüp'te, üniversiteyi Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okudum. Okuduğum yıllarda uzun uzun dönem, uzun yıllarca futbol oynadım. Sadabad Spor Kulübü ve Beşiktaş Spor Kulübü'nde top oynadım. Halen Beşiktaş Kongre üyesiyim. Düşündüğü gibi yaşayan biriyim. Küçük yaşlardan itibaren devrimci demokrat düşüncelerle tanıştım ve bunu hayatıma geçirdim ve bu şekilde yaşamaktayım. Bu çerçevede birçok sivil toplum kuruluşuyla, kuruluşuyla, kuruluşuyla çalıştım, çalışmaktayım, çalışıyorum. Yaşadığım bölgede özellikle Güzeltepe gönüllülerine çok teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte ve si- siyasi parti Cumhuriyet Halk Partisi birlikte siyasi çalışmalar yaptım, yapıyorum, yapacağım, yap- yapacağız. Her zaman ezilenlerin yanında oldum. Bundan sonra da ezilenlerin, yoksulların yanında olacağım.
Bundan sonra da bu şekilde yaşamaya devam edeceğim. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, ben neden aday adayı oldum? Ezilenlerin ve yoksulların sesi olmak için aday oldum. Sizden biriyim ve seçilirsem de sizden biri olmaya devam edeceğim. Söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi babamın partisi olduğu için değil, gelecekte çocuklarımın, kızlarımın partisi olması için adayım. Koltuk, rant, makam için değil, halk için, hizmet için adayım. Çağdaş, bilimsel, laik ve demokratik eğitim için adayım. Yoksulluğun paylaştığı değil, zenginliğin paylaştığı bir Türkiye için adayım. Mutlu birey, mutlu toplum için adayım. Yaşasın halkların kardeşliğini daha çok yükseltmek için adayım. Kadın cinayetlerine karşı olduğum için adayım. Doğa ve hayvan katliamına karşı olduğum için adayım. Emeğin en yüce değer olduğunu inandığım için adayım. Rantsal değil, yerinde değişim için adayım. Özgür, özgürce yaşanacak bir Türkiye için adayım. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi çalmadık kapı, sıkılmadık el bırakmayacağıma söz veriyorum. Çok çalışacağım. Bir gün değil, her gün alkışlı olacağım, söz veriyorum. Eksiklerimiz var tabii ama bugün onları konuşacak gün değil. Gün artık Atatürk'ün kurduğu doksan yıllık çınarı iktidara taşıma günüdür. Bunun için çok çalışmalıyız, çok çalışmalıyız, çok çalışmalıyız arkadaşlar.
Dostlar, arkadaşlarım, tabi bu süreç uzun yıllardan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ön seçim süreci yaşandı. En son on altı yıl önce zannediyorum yapılmıştı. Ön seçim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bence iktidar olmasının en büyük argüman, argümanlardan biri olacak. Ben buna inanıyorum. Doğru değerlendirelim, doğru karar verelim. Bize bu imkanı taşı-, tanıyan parti meclisi üyelerimize ve Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Bugün elli beş ilde ön seçim yaşanacak. İnanıyorum ki pırıl pırıl insanlar seçilecek. Arkadaşlar, bunlardan biri ben Hüseyin Karakaya olacağıma inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı için çok çalışacağız arkadaşlar. Söz veriyorum. otuz Mart'ta da otuz Mart'tan yedi Haziran'a kadar çok çalışacağız. Sıkılmadık el bırakmayacağız, girilmedik ev bırakmayacağız. Söz veriyorum. Çünkü artık bu ülkenin Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına ihtiyacı var. Dört duvar arasında kalmış kadın değil, özgür ve çağdaş kadın istiyoruz. Kadınların tek görevi çocuk doğurmak değildir. Her gün kadın cinayetleriyle karşı karşıyayız. Artık kadın cinayetleri dur-, durdurulduğu bir ülke istiyoruz. Onun için adayım. Öldürülen kadınları, öldürülen her bir kadın adına bir erkek olarak hepsinden, hepinizden özür diliyorum. Kadın katillerinin en ağır cezayı alması için eğer seçilirsem elimden gelen bütün çabayı göstereceğime söz veriyorum. Bugün ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi uyuşturucu. Malum bonsai denen illet artık okullarda, kapılarda üç lira beş liraya satılıyor. Ve her gün üç beş gencimiz, yoksul gencimiz ölüyor. Bunun tek çözümü arkadaşlar, dostlar, yoksulluğu ortadan kaldırmak. Bunun da gelir adaleti dağıtmaktan geçiyor. Tabii ikincisi de devlete düşen uyuşturucuyla mücadele rehabilitasyon merkezleri oluşturmaktır. Bunun yanında devletin bu çocukları sanat, kültür, spora yönlendirmedir. Bunun için yatırım yapılmalıdır. Kaçak saraylara değil, çocuklarımıza yatırım yapılmalıdır.
Eğitim demek, gelecek demek, Türkiye demektir. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, son on yılda İmam Hatip'i sayısı on kat arttı. Şu anda altı yüz bin civarında. Biliyorsunuz ki sınavda boş kalan çocuklar evinin yerine bakılmadan en ucağa köşelere, yani Çatalca'dan Kadıköy gibi öğrenciler yazılabilmektedir. Düşünmeyen, üretmeyen öğrenciler, insanlar istiyor bunlar. Buna karşı biz düşün, düşünen, araştıran, sor, sorgulayan bir nesil istiyoruz. Yaşasın bilimsel, demokratik, çağdaş eğitim diyoruz. Ülkemizin başka bir sorunu da, diğer birçok sorunu var, spor. Malum iki bin yılında ülkemizin milli takımı dünya üçüncüsü olmuştu. Şu anda milli takımın dünyada esamesi okunmuyor. Dopingli sporcu sayısı her geçen gün artıyor. Bunun için amatör spor kulüplerinin desteklenmesi lazımdır. Eğer meclise gidersem eski bir amatör sporcu olarak amatör spor kulüplerine destek vereceğime söz veriyorum. Dostlar, sevgili dostlarım, arkadaşlarım, beni bugün bu büyük günde yalnız bırakmadığınız için herkese çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Dostça kalın, hoşça kalın.
Halkların kardeşliği. Değerli canlar, değerli dostlar, kalkmayacağız. Çünkü Sayın Milletvekili adayım burada bulunan bütün dostları tek tek selamlayacak. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Değerli, değerli milletvekili adayımızı hep beraber kocaman bir alkışlayalım lütfen. Ve ona, ve ona Ankara yolunda başarılar diliyoruz. Allah yolunu açık etsin diyoruz. Hızır yoldaşın olsun diyoruz. Değerli dostlar, Sayın Milletvekilimizi inşallah buradan Ankara'ya en güzel şekilde uğurlayacağız. Herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık.
Şimdi bana bakıyorsunuz.